biz challenge'deyiz. Ayrıca pasta var Ben başlıyorum. Pastamı hangi lezzetini tamamlayacağını bilmek için sabırsızlanıyorum. Vay canına bu çark perik sonsuza dek dönebilir. Ama kimse onu kendim durdurmama engelleyemez. Her şeyin adil olması için gözlerimi kapatacağım. <laughs> ne? Masa <laughs> mi? Ama o kadar güzel şeyler hayal ettim ki. Mia çevirme sırası sende. Umarım en azından şanslı olurum. İşte bu. Evet. Ama eğer ok arasındaysa hiçbir şey almayacağım mı? Yanılmışım. Hepsine sahibim. Okay. Ve en güzel yanı pastayı süsleyip daha da lezzetli hale getirebilirim. Wow, Nutella'yı wow, wow. seviyorum. Ama pastanın üzerine eşit olarak yayılmasını nasıl sağlarız? Bingo. Tabii ya. Ne? Hey. Oh. Ne yapıyor? All right, all right, İnşaat right. aletlerinde yardım aramamız gerekiyor. Hey. Spatula bana yardım etmesi gerekiyor. <laughs> i̇şte daha görünüyor. Keşke bu pastayı da deneyseydim. Awesome. Beybisi bu kadar değil. Şimdi çikolatayı güzelce pastanın üzerine yayacağım. Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Ve şimdi ise çikolataya geçebiliriz. Ambalajdan kurtulmam gerekiyor. Ve sonra işe koyulabiliriz. Vay canına boyutlarda hata yapmamak hmm. çok önemlidir. Bu yüzden önce her şeyi okay. bir mezuru ile ölçmek önemlidir. <laughs> <değil. gülüyor> her şeyi boyut olarak mükemmel bir şekilde eşleşti. Hey, hey. Come on. sen ne <laughs> bekliyorsun? Okay. Hala bir sürü wasabi var. <laughs> evet. Öyle. çok keskin ve acı kokuyorlar. Ama cesur olduğumu kanıtlayacağım. Ondan korkmuyorum ve bunu kanıtlayacağım. Gerek olan tek şey wasabi pastanın üzerine dağıtmak. Bunun için spatula kullanabiliriz. Sanırım Mia buna karşı olmayacaktır. Vay canına burada biraz Nutella kalmış. Hazır var. Oh, oh. e, tabii ki Spatalo'ya yakamaya gerek yoktur. Onu Mia'ya geri atsam daha iyi olur. Böylece inanılmaz derecede lezzetli pastası biraz acı olacak. <laughs> ah, neden bu yeşil olmuş? <laughs> hey Kate nasıl utanmıyorsun? Hey ya nasıl cüret edersin? Ya sen gözüme girseydin? <laughs> Neyse konuşmayı kes yemek zamanı. <laughs> Görünüşe göre Kate aklını kaçırmış. Ona şans dileyin. <laughs> ee, nasıl? Lezzetli mi? Ben de denesem iyi olur. Şimdi bir ses bunun lezzetli olacağını söylüyor. <laughs> Haklıydım. Daha önce hiç bu kadar lezzetli bir pasta yememiştim. Ah duramıyorum. Bu gerçekten çikolata bombası. çikolata bombası. Ama benim pastam değil. Gerçek bir yangın resmen. Neyse yemeliyim. Ah hayır. Haklıydım. Yanıyorum. Ay yardım edin. biraz daha gerekiyor. Dursana. Hadi. Başkasının aldığı için ceza çarkı seni bekliyor. Bundan daha kötü olamaz artık. Aa, hayır olabilir. Yumurtadan nefret ederim. Hak ettin de bu zaten. Başkasının yemeğini çalmamalıydın. Sanırım yumurtaları pastanın üzerine koyman gerekmiyor. Böyle sadece kafanda olsa tamamdır. Berbal. Islandım. İğrenç. Lezzetli olacak. Mia uyuyor musun? Hadi döndür. Yaşasın, şeker aldım. Ben ne alacağım peki? Köpek maması mı? Ama ben hiç köpek değilim ki. Ama onu yemen gerekecek. Ama beni lezzetli bir sürü şeker bekliyor. Hiçbir zaman köpek maması denememiştim. Belki aslında lezzetlidir, ama açamıyorum. Ama bunca zamandır burada oh, özel bir yeri vardı. Oh, no. Evet, bu yemeğin kokusundan midem bulanıyor. Ama ben şekerlerimi çok seviyorum, çok iyi kişiler ve çok lezzetli. Tatlı pastanın üzerinde tam iyi olacaklar. Harika. Güzel oldu. Tamamdır. Yeah! Awesome. Tamam da, tadına bakalım. Ekşi <laughs> bir şey awesome. hissediyorum. Çok lezzetli. Mm -hmm. Aa, bayıldım. <laughs> Kate bana bakmayı bırak. <laughs> Yemeğini ye hadi. <laughs> Eğer paketten no. dökersem fazla olur. Sanırım bir eli yeterli olacaktı. Awesome. İşte bu kadar. What? Hiç de bile. Oh. Hepsini dök. Okay. Ya neden bu kadar içinde öfke var? Oh, no. Mutlu musun şimdi? Şimdi pasta değil de awesome. bir kase mamam var. Umarım bu yemekten kusmam. Oh. Hey you. Hey, çok kötü. <laughs> Köpekler bunu nasıl yiyor? Ha? Ne yapıyorsun? <laughs> Merhaba canım benim. Tam zamanında geldin. Bir sürü mama var. Neler oluyor? Nereden Nerede bu köpek? Onları alırsın. Git buradan defol. Aa, sen gerçekten çok kızgınsın ve öfkelisin. Aa. Neyse köpek başarıyorsa ben de başarırım. Aa, hayır başaramam. Ya niye ağlıyorsun? Benim şekerlerim de çok eksi. <laughs> Yüzünü görmeliydin. Maalesef telefonum çok Bilmiyorum. uzakta. Senin fotoğrafını çekseydim iyi olurdu. Tabii ya. Böyle kalmışken ben köpeği çağıracağım. Ve o yiyecekleri yiyecek. Afiyet olsun bebeğim. Yine bir köpek var burada. Kate yine kuralları çiğnedin. Ve sana düşen şey yemedin. Ceza zamanı. Oh, no. Aa, belki de bunu yapmamalıyız. Yapmalıyız. Tamam. Hiç burum. Hayır, makyajımı mahvedecek. Ama eğlenceli olacak. Aa, hemen yıkanmam gerekiyor. Bence sana çok yakıştı. Senin hiç yoktan iyidir. En azından onu yiyeceğim. Görünüşe göre birileri çok acıkmış. Ay dikkatli ol. Tam alnından vurdun. Beni daha fazla rahatsız etmeye devam edersen bunu bir kez daha yapacağım. Ben bir şeyler düşündüm. Bakın. Korkuyorum. Testleri hemen çek. Sakin olun. Büyükse kesmek için ona ihtiyacım var. Stop. Dikkatli ol. Her tarafa kırıntılar uçuşuyor. Hepsi bu. Neredeyse başardım. Sadece son kesim kaldı. Şimdi çikolatayı daha rahat yiyeceğiz. Baksana bizi kirlettin. Sorry. Ay, affedersiniz. İstemeden oldu. Bakın ne kadar harika bir iş çıkardım. Görünüşe göre çok daha fazla çikolata oldu. İki parça çikolata vardı. Şimdi ise on tane. Süper. Peki bitmesini istemiyordum. Bu kaçınılmaz. Ama her şeyin kendi artısı var. Şimdi yiyebilirim. Ambalajlar onları hemen çıkarmalıyız. İyi iş çıkardın. Teşekkürler. Şimdi hepsini bir kerede de yiyebilirim ve hiçbir şey beni rahatsız edemez. Ne kadar lezzetli, ne kadar güzel hala bir çabuk çikolatam var. Bingo. Buldum. <laughs> ya biberonu neden aldın? Ay kafam. Neden sürekli bana bir şeyler atıyorsunuz? Üzgünüm sadece çikolatalı süt yapmam gerekiyordu. Ne sanırım işe yaradı. Eminim Twix onunla daha da lezzetli olur. Evet harika bir uyum. Denemek <laughs> isterdim. Başka bir zaman. Şimdi benim sıram. Bu kadar çikolataya ne yapacağımı biliyorum. Öncelikle tüm ambalajları üfleyeceğim. Vay canına bunu nasıl başardın. Süper. Şimdi kalenin inşasını başlayalım. Bunun için bir spatulaya ve tatlıdan çementoya ihtiyacım var. Yani Nutella'ya. Tandem ne kadar güzel kokuyor. Eminim çikolatam fiksi mükemmel bir katkısı olacaktır. Bakın bu tatlı tuğlalarımı ne kadar sağlam bir şekilde birleştiriyor. Çok az kaldı. Ve en yukarıya da son bir dokunuş. Süper. Ne kadar uzun bir kule oldu. Onun tadına bakmalıyız. Ha, kule neden sallanıyor? Ne yapıyorsunuz siz? Şimdi düşecek. Hemen durun dedim. Hayır. Hayır sanırım onu dinlemeliydik. Siz şimdi görürsünüz. Üzgünüm dayanamadık. İyi ki kaskımı taktım ya acımadı. Vay canına jelibon gözler. Kendi porsiyonumdan çok diye bahsedemem. Burada sadece bir tane göz var. Birisi yine en küçük porsiyonu aldı. Benimle dalga geçmeyi bırak. Burada komik bir şey yok. Sadece şaka yapmıştım. Yüzüme vurmamalıydın. Neyse şimdi intikamımı alacağım. Bakalım böyle şakalardan hoşlanıyor musun? Bence biraz ürkütücü görünüyor. Yardım et bana. Ne oldu? bu senin gözün mü? Bu kadar kötü. Bana buna bakamıyorum. Korkun değil mi? Neler oldu yok? Neden bana gözlerinizi attınız? <laughs> Ay sanırım şakam kontrolden çıktı. Yardım de buldum. Kahvaltı yapmanın tam zamanı. Bu çikolatalı topla çok lezzetli. O oh, anneciğim göz. İyi ki bu sadece bir şakaydı. Korkmuştum neredeyse. Bu gözler çok lezzetli, kesinlikle bayılacaksınız. Ne yazık ki elinde başkası yok. Öyleyse benim sevm geldi. Umarım ben de severim. Evet, bu çok lezzetli. Şöyle buna bayılırım. Hey, ellerini nereye götürüyorsun bu benim porsiyonum. Tüm gözler benim. Ne kadar yumuşak ve tatlılar, süper. Hepsi sevdiğim gibi. <laughs> birazcık bir verir misin? Lütfen. Evet bize sadece bir tane göz ver lütfen. Üzgünüm ama artık hiçbir şey kalmadı. Çok geç. Kendimi biraz garip hissediyorum. Ah, bu de ne böyle? Anneciğim yüzüme ne oldu? Görmüşe göre birisi fazla yemiş. Bir tane mi? Şuna bakın daha hiç bir tane paket cips gördünüz mü? Birinin şanssız olduğunu görüyorum. Kesinlikle daha şu cipsi bile yakalayamıyorum. Ne yapmaya çalışıyor? Büyütücü ihtiyacım var. Nihayet onun yardımıyla yiyebilirim. Yaşasın. Cipsleri almayı başardım. Tadına bakacağım. Ay sanırım bu kadar. Ne kadar hızlı. Hatta bu en iyisi. Şimdi ben ne kadar sıkı bir kapak. unut karamıyorum. Hadi ama açıl. Görünüşe göre birileri hala aç kalacak. Hayır buna katılmıyorum. Her şekilde kavanozu açacağım. Bakın başardım. Oğlum neden attın? Size neler yapabileceğimi göstermek için. Vay canına süper. Bu saygıya hak ediyor. Tabii. Ben sadece cips yiyen bir ustayım. Ay kafam. Her şey gözlerimin önünde yüzüyor biraz daha pratik yapması gerekiyor. <laughs> evet biraz kendine gelsin. Ben de kendi cipslerimi yiyeceğim. <laughs> İkimiz en iyi arkadaşız. Unuttun mu? Benimle de paylaş. Paketi değil cipsleri demek istedim. Üzgünüm ne dediğini <gülüyor> duyamıyorum. <gülüyor> Ay sanırsam kötü zamanlama. Ne kadar lezzetli duramıyorum. Dikkatli ol. Neredeyse yine bana vuracaktın. Pekala. Bu şekilde devam edemez. Aa, çok acıdı. Olmaz derecede şanslıyım. Sonuca varmak için acele etme. Hak ettiğini bu. Tam gereken. Brokoli mi? Ciddi Yerine ne yerine bir çeşit çekirdeğin var. Bir tonla ne yapmalıyım? Hiçbir fikrim yok. Böylesine yiyeceğim. Ay çiğneyemiyorum. Ne düşündün? Bence onu toprağa eklemeliyiz. Yeter artık. Bunu bize atmayı kes. Daha derin bir delik açmam gerekiyor. Aksi takdirde büyümez. Ama senin yüzünden hepimiz buradayız. Toz içinde. Aa, şimdi benim tohumum da öyle. Gerçekten bunun bir işe yarayacağını mı düşünüyorsun? Yakında öğreneceğiz şimdilik lahmanı ye. İğrenç <laughs> e, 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 kokuyor. Seçilerden nefret ederim. Çok lezzetsizler. En küçük kısmı aldığım için şanslıyım. <laughs> of, umarım onunla başa çıkabilirim. Acilen kola içmem gerekiyor. Ah, şu şişeyi bana ver. Bitkimi sulamam gerekiyor. Neye ihtiyacı var. Peki bu ne işe yaradı mı? Evet filizlenmeye başladı bile. Olamaz süper. O zaman dene afiyet olsun. Her şey bununla biliyordum. Keşke hiçbir şey yetiştirmeseydim. Ben brokoliyi sevmiyorum. Ben lahanayı sevmiyorum. <laughs> Ve bu arada toprak içindesin. Ama başardım. Şimdi sen. Sanırım hepsini nasıl yiyeceğimi biliyorum. Bakın orada bir kuş var. Aptallar inandılar. Onlara parmağımın etrafında oynatmam çok kolay. Her şeyi yoğmuş gibi yapacağım ama başka birileri dökeceğim. Beni kandırmaya mı düşündün? İşe yaramayacak her şeyi yakalayacağım ve geri getireceğim. Tamam neredeyse bitti. Geriye sadece bir lokma yemem kaldı. Peki ya diğer her şey olacak? Teşekkür etme. Bunu senin için yakaladım. Görünüşe göre planın başarısız oldu. Beni yakaladılar. <laughs> Dikkatini dağıtmayı. <laughs> Skittles mı? Harika. Herkes büyük porsiyon almadı. Kulağın ne kadar üzücü gelse de sadece bir tane var. Ezik. Son günen iyi güler. Ben ne yapacağımı biliyorum. Neden telefona ihtiyacım var? Yakında her şeyi siz kendiniz göreceksiniz. Sadece şekerlerimi biraz arttıracağım. Vay canına, Bunun mümkün olduğunu bilmiyordum. Şeker hala sadece bir tane. Ama ne kadar da büyük. Süper. İşte bu. Vay canına, ben de böyle bir şeker isterim. Aferin sana. Evet devam ediyorum hadi. Benim de harika bir planım var. Asım'la şeker yakalayacağım. Tamamen ıskaladım. Tamam. Bunu aklından çıkarma. Çıkarmayacağım zaten. Çünkü daha iyi bir şey buldum. Hemen gel şuna. Bunlar benim şekerlerim. Onları kendim yiyeceğim. Hangi renkten başlasam ki? Çok far, bundan mı? <laughs> Yoksa bundan mı? Evet, ne yapacağımı biliyorum. <laughs> Bu da ne böyle? Henüz anlamadım ama belli ki bir şeyler planlıyor. Bu bana ne yapacağımı söyleyecek olan bir kazan kazan bir yangülsün. <laughs> İçinde turuncu bir şeker var. Bu ne anlama geliyor? Tek bir şey. Şimdi ne seçeceğimi biliyorum. Portakal şekerine ihtiyacım var. Peki tadı nasıl? Hoşuna gitti mi? Çok. Şimdi hangi sıraya göre benim şekerlerim oldu? Umurumda bile değil. Belki ben de senin piyangon oynarım o zaman. Vay canına şuna bak. Vay be. Şanslı balonu çektin. Kocaman bir şekerin hayalini kurdum ve sonunda hayalim gerçek oldu. harika. Şuna bakın. içinde bir sürü şeker var. Hadi arkadaşça paylaşalım mı? Please. Tamam bu harika bir fikir. Benim şimdi sakıncası yok. Çok teşekkürler.